Dipsi, senden bir şey isteyeceğim bak. Burayı bir keseceğim, bekle. Bak şimdi dipsi. İlk önce ben böyleyim bak. Ben böyle diyeceğim. Var mı lan bana karşı koyabilecek? Sonra sen böyle gelip ben ay ama bana sataşabilecek. Benim benim diye kemik kafa emojisi koyacaksın. Hani sen dedin ya benim lan diye. Kemik kafa emojisi koyacaksın. Sonra ben de hayırdır lan diye dedikten sonra kemik kafa emojisi. Sonra sen beni böyle boynumdan tutup boğmaya çalışırken kemik kafa emojisi. Du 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 du. Bir de bu şarkıyı koy dipsi. Bekle, sana göstereceğim. Öyle şarkı koy işte. Hadi bay bay. Bak şarkının şeyi de böyle. Kadımın bu du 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 da puh. Böyle şarkı var işte, onu koy. Hadi bay bay. Yapmazsan da canı sağ olsun.